İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun son İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ B B adımının Adalet ve Kalkınma Partisi içinde İmamoğlu ve Millet İttifakı'nı güçlendirdiği gerekçesiyle tepki çektiği belirtiliyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İ B B'ye yönelik attığı son teftiş adımının geri tepmesi, Soylu'ya destek açıklamasının A K P'den değil M H P'den gelmesi dikkat çekmişti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri İsmen Büyükataman, yerinde bir karar derken A K P'den ise somut bir destek gelmedi. Peki Soylu rahatsızlığının gerekçesinin arkasında, iddiaların C H P'den çok iktidarı yıprattığına dair oluşan kanaat var. İlk sonuçlar da bu kanaatin haksız olmadığını gösteriyor. Bir günden Nurcan Gökdemir'in haberine göre, Soylu'nun çıkışı, rutin belediye başkanları toplantısı için Ankara'da bulunan C H P'li başkanların gövde gösterisi ve birlik görüntüsü vermesi için olanak sağladı. Öte yandan iddiaların hedefinde olan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da siyaset sahnesine güçlü bir dönüş yapma imkanı verildi. Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki Soylu tartışmasını ayyuka çıkardı. Diğer bir sonuç da muhalefet blokunda safların derlenmesi oldu. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, gözleri İbn'in paralarında, Erdoğan yerel seçim hezimetini hazmedemedi derken başta İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de dahil olmak üzere Millet İttifakı'nın bileşenleri İmamoğlu'na desteklerini, Soylu'ya ve Saray'a da tepkilerini açıkça dillendirdi. Konuştuğumuz aklı vekiller, İmamoğlu ve C H P'ye karşı kullanılması düşünülen siyaset terör enstrümanının bu saatten sonra devre dışı kaldığını düşünüyorlar. C H P ve muhalefet cephesi, Soylu'nun salvolarından şimdilik hasar almadan kurtulmuş oldu. Ama aynı şeyi iktidar cephesi için söylemek mümkün değil. A K P'de bu yaşananlarla ilgili hesap henüz kapatılmadı. Bir yıl öncesine kadar en güçlü liderler arasında gösterilen Süleyman Soylu tartışmalı uygulamaları, anlamsız açıklamaları, suç örgütü elebaşısı Sedat Peker'in yalanlanmayan iddialarıyla etkisini her geçen gün biraz daha yitiriyor. Son çıkış Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki Soylu tartışmasını biraz daha ayyuka çıkardı. Sarayın duyacağı şekilde kulislerde yankılanıyor. Soylu, daha önce de olduğu gibi temelsiz açıklamaları, ispatlanmayan iddiaları gündeme gelirken aklı vekillerin, sarayın duyacağı şekilde, bundan sonra temelsiz ve sonuçlarını kestiremeyeceğimiz hamleler yapılmasın. Soylu elinde delil varsa hemen açıklasın, yoksa bir daha delilsiz konuşmasın sözleri kulislerde yankılanıyor.